Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Antalya'da 89 projenin toplu açılış törenine katılmak üzere Antalya'ya geldi.
Antalya'mıza kazandırdığımız yatırım bedeli 3,2 milyar lira. Güncel bedeli 8,1 milyar lira olan 89 ayrı projenin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.
Törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Antalya'da gerçekleşen yatırımlardan, Kumluca sel felaketinden zarar gören vatandaşlara verilen nakdi desteklerden bahsetti.
Kumluca'da 1000'in üzerinde haneye, Finike'de 226 haneye, Demre'de 7 haneye eşya desteği verdik. Toplam 883 iş yerine de nakdi destek sağladık. Zarar gören 1615 araç içinde sahiplerine maddi yardım yaptık. Sel felaketinde zarar gören 11.755 dekar tarım alanı için 2769 çiftçimize 40 milyon liraya yakın nakdi yardım ödemesinde bulunduk. Belediyelerin görevi olduğu halde yapmadıkları atık su arıtma tesislerini de hükümet olarak biz yapıyoruz.
Erdoğan, Altılı Masa'nın vaat ettiği yürütme faaliyetlerini de eleştirdi.
Bu defaki vesayetin adı ne biliyor musunuz? Altılı masadaki vesayetin adı siyasi vesayet. Türkiye eskiden yürütmede iki başlılığı kaldıramadığı için ağır bedeller ödediği siyasi, sosyal, ekonomik krizler yaşamıştı. Bunlar ikide değil, altı başlı bir yürütme peşinde koşuyor. Allah akıl, fikir, izan versin.
Erdoğan seçim mesajı da verdi.
Ortada vizyon namına ulaşımda 6100 kilometreden alıp 20.800 kilometreye yollarımızı bunlar ulaştırdı. Viyadüklerimizi bunlar yaptı. Köprülerimizi bunlar yaptı. Neymiş? Onlara şimdi hesap soracakmış. Sıkar sıkar neyin hesabını soruyorsun? Bu millet size bunun fırsatını vermez. Sandıklarda da size bunun fırsatını vermeyecek.